Herkese selam arkadaşlar. Ben Duru. Artık ben ana rol bu arkadaşlar. Ben artık Solid Squishy kanalı olmaya karar verdim. Ee, yani Solid Squishy dediğim bunlar. Şurada da arkadaşlarım var. Bu arada bu benim ana rolüm. Hadi beraber açalım. Merhaba. Merhaba. Aa, merhabalar. Hoş geldin Mavi. Hoş bulduk. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Seni şöyle alalım lütfen Maviş. Şimdi yeni mavişimizi açtık arkadaşlar. Şimdi eğer yeni bir kutu da açmamı istiyorsanız kanala abone olun. Eğer abone olursanız bir yıl sonra gelecek. Eğer bu videoya kırk üç like gelirse benim doğum günüm de gelecek. Doğum günümü söyleyemeyeceğim. Bakalım sürpriz olacak size. İlk olarak size bunlar hakkında bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Maviş sen gel bilgilendir. Evet geliyorum. Sen çekil. Çekil. Neyse. Şimdi şöyle. Sen lütfen çekilir misin kardeşim? Ya sen niye böyle yapıyorsun ama ya? Anladın mı? Niye böyle yapıyorsun? Ay ne anlayacağım şimdi be? Hı. Neyse arkadaşlar siz mavişi boş verin. Ben hemen başlıyorum. Bakın eğer bu mini kutulardan alırsanız bunlar biraz daha yumuşacık olacaktır. Eğer bunların büyüklerinden alırsanız sert sert olacaktır. Buradan işaretlerseniz hangisi çıktı. Evet arkadaşlar. Şimdi başlayalım. İlk olarak burayı düzenleyelim. Bu bizim halımız olacak. Diğer videolarda artık artık bunları çekeceğim. Eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız, bu arada biraz kalitesiz oldu. <laughs> Evet, bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız diğer video daha kaliteli olacak. Burayı hazırlayacağım şöyle falan video için. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer karakterlerimizi de diğer seride açacağız. Her seride bir tane. Bu da toplam aslında mavişi de sayarsak. Beni niye sayıyorsun ya?
Delirtti bu çocuk beni. Ben çocuk değilim ki, gencim gencim. O. Sabrımı zorlama. Maviş. Ay zorlarsam ne yapacakmışım be? Hmm. Yeter. Hmm. Ben yatakta. Gelin arkadaşlar, sizi ben açacağım. Maviş dur. Ne var? Onları şimdi açmayacağız. Diğer serilerde like alanlar açacak. Yani like gelirse açacağız. Niye? Arkadaşlar bize like mı atacak? Evet atacaklar, ne oldu ki? Onlar like atmazlar ki. Atarlar, merak etme. Tamam. Hadi bay bay. Ay sonunda şu mavişten kurtulduk arkadaşlar. Ya maviş de tatlı ama kıyamıyorum işte. O yüzden çok da fazla <laughs> kızmıyorum. Çok da fazla demişken çok fazla kızdım. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi burayı sizinle beraber düzenleyeceğiz. Eğer fazla like gelirse aboneye gerek yok. Aboneye gerek yok. Neyse fazla like gelirse arkadaşlar eşya da alacağız sizin için. Eşya yani gözlük falan. Her neyse. İşte onları alacağız ve buralara böyle yerleştireceğiz. Neyse. Neno, bir şey diyeceğim. Efendim. Ya Neno, sen niye hep ana rol oluyorsun da biz hiç olamıyoruz? Çünkü yönetici ses seçti. Evet arkadaşlar, ben yönetici Durumet'in. Aslında bunu ana rol seçmeyecektim ama bu biraz bana yakın geldi. Ama çok çok da fazla güzel değil. Çirkin de değil. Orta. Ve bunun dokunuşu çok güzel olduğu için bunu seçtim. Her neyse başlayalım. Ağlama sesleri için özür dileriz. Ha. Siz onları boş verin arkadaşlar. Bu arada bizimle yüzük de yapabilirsiniz bakın. Şimdi yönetici abladan bir şey isteyeceğim. Buyur Neno. E, yönetici bir şey diyeceğim. E, bize bir tane yüzük yapar mısınız? Kimi yapayım? Mavişi mi? Yoksa seni mi yapayım? Mavişi yap. İlk önce onu da göreyim. Tamam Maviş, gel bakalım. Ay beni niye böyle eline alıyorsun ya? Ay. Düştüm. Tamam Maviş'cim, alalım seni.
Yüzüğümüz burada. Burada böyle bir şey var. Bunu takıyorsunuz ve ay bu arada yine özür dilerim. Heh. Bunu takıyorsunuz ve buna dönüştü. Çok tatlı. Oy, nasıl bir his bu ya? Ne oldu? Hiç maviş. Hiç beğenmedim mi? Aslında çok tatlı duruyor. Bakar mısınız? Çok tatlış duruyor. Çok yakışmadı mı? Özel günlerde kullanabilirsiniz. Çıkardık. Hadi bakalım. Yüzüğümüzü koyalım. Oy. Daha fazla karakterimiz var. Ama siz bu videoya like atarsanız gelecektir. Bu arada arkadaşlar kalitesizlik için çok özür dilerim. Lütfen abone olun, like atın. Neyse. Hadi ne, Neno'cum sen burayı düzenleyecektin. Ay evet unutmuşum. Maviş. Ay şimdi şöyle mi gitmem gerek? Nereye? Beni de götür. Nereye olduğumu söylemeyeceğim. Dönün, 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 dönün. Nereye gitti o? Çok merak ediyorum. Aman neyse ben burayı düzenleyeyim. Halıyı özel günlerde koyacağız. İlk olarak bu kutumuzu buraya alalım. Burası gardırobumuz olacak. İlk önce gardırop neresi olsun? Ma Maviş ne işler çeviriyor? Siz biliyor musunuz? Her neyse. Çok merak ettim ya. Evi düzenlemeyip onun yanına mı gideceğim? O, Maviş geliyor Maviş. Ha, video bitti. Hoş. Geldim sonunda. Neden? Nereye gittin? Sana ne? Sana mı soracağım? Maviş'e ne oluyor? Kiminle konuşuyorsun? He, hiç hiç. Neyse. Neyse ben o yerime yine gideceğim. Ya Maviş nereye gitti? Hiç anlamıyorum.
Şimdi ne yapsam ben? Neno iş başında. Yeni bir koltuk alacağım. İşte koltukçu burada. Hadi koltukçuya gidelim. Buri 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 buri. Biri buri buru buri buri buru. Merhabalar da. Sen maviş. Şey, neyse koltuğunu al git. O mavişti. Gördüm. Neyse koltuğum da güzelmiş ya. Yeni koltuğumuz hazır. Böyle koyalım mı? Oturalım. Ay çok uykum var. Oh, göz bandım da olmuşaydı. İkinci seride göz bandı almayı düşünüyorum. Ben geldim. Aa, uyuyakalmış. Neyse. Arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Video bitti mi? Allah seni ne yapmasın. Ya! Bye bye.